Bir şey oldu, yarrak gibi geliyor şu an sesin.
Tamam, şimdi sikişe başlıyoruz. Lan lan.
Oha. Ulti attı amk adam, öleceğim.
Gelme ananı sikeyim. <laughs>
Arkadaşım. Ankara'da şimdi.
Anan öyle bacın öyle kaç.
Abi sen çektikten sonra herkes kaçmış.
Kaç. Kaç.
Ben çok beğenmedim ya.
Ah
Ben de
Yeter geldi.
kaçtı.
beğenmiyorum. Ondan sormak istedim.
Dondu. Bir şeyler oluyor.
Ne?
Ulan ne oluyor?
Yok.
Yıldızlar çarpışıyor. Gök deleniyor. Bir şeyler oluyor.
Göt mü deliniyor?
Kim bana tutuştu mu attı amına koyayım?
Haydi yallah.
Oğlum neler yaşadık lan biz? Aa, ki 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 ki.
Abi ben öldüm.
Ki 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 ki. Ki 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 ki. Hadi lan. Kaç. Kaç.
Açamadım.
Babaannemizi gondiklerler burada. Kaç. Aha.
Yes. Tut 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 bunu, tut tut tut.
Aha. Sersemledi o. Öldü o. Öldü o.
Haydi haydi.
Gir o ananı siktiğimin.
Abi hepimiz öldük. Ne oluyor? Keşke ignite atsaydım ya.
Aa.
Neyse bunu attım.
İrem özür diliyorum.
Hayır hayır hayır. Zıpla.
İrem. İrem.
Buradayım, buradayım.
Geldi geldi geldi. Oğlum Volibear ne yapıyor ya?
Hop.
<laughs> Neden?
Bam. Hop. Bam. Haydi sersemledi o. Güzel. Ananı sikeyim.
Allah!
Şu kim ya? Şu orospu çocuğu yüzünden ölüyorum ben hep.
Tristana çıkartmacalık.
Lan! Siktir git! Siktir git! Amına koydum.
Abi adama yapacağım her şeyi yaptım.
Adamsın sen.
Dur bak şimdi ne yapıyorum. Bak bak o Tristana sana daldı ya, bak şimdi ne yapıyorum. Bak kaçtı, nasıl kaçıyor.
Hop. Gel buraya gel.
Ke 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 ke. Bre yarrak saldırısı yapıyoruz. Tamam mı Ege abi?
Tamam.
Şafak operasyonu.
Şu ananı be, minyonlar geldi. Neyse boşa gitmesin.
Hazır mısın bre yarrak operasyonuna? Bu bre yarrak operasyonu.
Hazır.
<laughs> Ben ulti attım.
<laughs> Lan şu maçta var ya sadece savaş.
Tristana'yı izleyin.
Aha.
Yani. Oha.
Aha. Ya Allah.
Yallah. Ke ke ke.
Minyonuna sokacağım.
Bak bana geliyor. Bak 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 bak.
Aha. Ya o nasıl bir can değil?
Tamam.
Lan ulti attığımın canı doluyor ya.
Bu oyun lose zaten.
Bu oyun lose değil, lose değil.
Ya nasıl lose değil ya?
Yarrağıma değil amına koyayım. Kaç. Kaç. Babaannemizi gondikler o kaç.
Kestiniz onu.
Ya yeter.
Kaç.
Ha.
Topuk topuk. Dur onlar seninle uğraşsın. <laughs>
<laughs> Mükemmel. Of.
Yardım.
Ha kestim bak.
Ölüyorum.
Ayıcık.
Tamam çık. Çok iyi.
Şuraya gelin. 5 kişi burada bekleyek.
Ne kadar salaksınız. Hepiniz de gidiyorsunuz.
Öyleyiz. Aha.
Bak işe yarıyor.
Babacım.
Buna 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 buna.
Babacım. Babacım. Lan ne oluyor?
Adam var yanınızda, dibinizde.
Sikeyim.
Öldü öldü.
Kafa yiyeceğim.
Ah be öldüm yine. Bu çalda bekleyelim. <laughs> Nasıl?
Hadi.
Buna gireceğiz.
Ya Allah'ım ya.
Allah'ıma bin şükür atabildim şu ultiyi. Ama topuklarım.
Yardım yardım.
Tamam kesiyorum bunu.
Aa!
Kesiyorum bunu.
<laughs> Bu <laughs> Ecel çığlığı attı amına koyayım.
Hadi size güveniyorum.
Tamam güven bize de.
Bak ya hayatsıza bak.
Tamam seriye bağladım.
Hayatsız.
Seriye bağladım. Sanki bir şeye yarıyormuş gibi.
<laughs>
Mükemmel bir oyundu ya.
Ya.